Şimdi aldığımız firma maalesef ihaleyi iptal ederek bize profilleri vermedi. Gerekçesi şuydu. Biz sizin ülkenizde bu gövdelerin üretilmesini istemiyoruz. Biz Türkiye'ye demiryolu aracı satmak istiyoruz. Biz gidip başkalarından yeniden ihale, e, profil almak zorunda kaldık. Yetmedi. Aldığımız bir profil gemisi yolda gelirken yandı ve battı. Yani bu konuyla ilgili söylenecek çok şey var. Yani buradaki anlattığım biraz önceki olayların hepsini tek tek daha küçük bazda o kadar çok yaşadık ki. Kısacası engeller ve zorluklar bu sektörde haddinden fazla rant kısacası. Uzatmaya gerek yok. İşte şu gördüğünüz makina, soldaki makinamız, bakın dört tane fikstürümüz var. Şunlar fikstürler bakın. bir, iki, üç, dört. Burada gördüğünüz fikstürlerde trenin dört tane büyük parçası var. Birisi şase, diğerisi dam, iki tanesi de yan duvarlar. İşte onların hepsi burada ayarlanıp yerleştiriliyor profiller olarak. Sonra bu robotik kaynak sistemiyle bu kaynak edilip burada üretiliyor. Daha sonra bu yapılarda olacak direkler, pencereler, kapılar bu öndeki gördüğünüz sağdaki dilimlerin makinesinde talaşlı imalatla, imalatla açılıyor. O işlem de bittikten sonra o soldaki en öndeki makinede kaynak sisteminde çatma dediğimiz bu evlendirme sistemi yapılıyor.
Ya
Ve böylelikle gövde imal edilerek oradan çıkartılıyor.
Bunlar Türkiye'de.
İsmail oğlum. Bundan sonra senin kıçını kesecekler bu abi.
Orada burada hepsi var. Hepsi burada. Kendi işte. Hayır, hayır. Kendi işte.
İşte bunun için tuttuk biz bu iki yüz yirmi beş kilometre saatte hızla giden treni tasarımını geliştirdik ve iki bin yirmi birde de aynı bu şekilde o raylarda olacak. Bunun gerekçelerini burada detaylı anlattım. O sohbette söylediğim konular. Güzergah, güzergahlarımızdaki yerleşim sıklığı, ülkemizin topografik yapısı sebebiyle yüksek hızlara müsait olmaması, milyarlarca dolar ödenerek yurt dışından ithal etmek zorunda kalınan araçların şu andaki mevcut hatlarımızda ortalama hızının yüz seksen olması, İthal edilen Y H T'lerin üretim, işletme maliyetlerinin enerji, bakım, onarım, yedek parçada bağımlılığının olduğu gibi yurt dışına olması ve dolayısıyla verimsiz olması. Ülkemizdeki yapılmış ve yapılmakta olan tüm hatlardaki ortalama iki yüz yirmi beş kilometre hızındaki trenlerin ihtiyacı karşılayabilir olması, ülkemizin kaynaklarının verimli kullanılmasını sağlamak için bu treni tasarladık ve geliştirdik. Ve stratejiden de beş set yirmi beş araç iki bin yirmi iki yılında, çünkü gelecek sene bunun prototipi bitecek, yirmi ikide de seri üretime başlayacak. iki bin yirmi üçte de on set üretip raylara indiriyoruz inşallah. İşte ha on iki Şubat'mış, doğru bakın. Bu resmidir arkadaşlar. Yurt dışından yüksek hızlı tren seti temin edilmeyecek. TÜVASAŞ tarafından üretilen milli elektrik tren setlerinin hızlı ve yüksek hızlı tren hatlarında kullanılması sağlanacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bitti. İmzalandı. Bu bir tapu. Tapuyu aldık biz. Evet, bu konuda hem bütün Sayın Bakanımıza, Cahit Turhan Bey'e ve Mustafa Varank Bey'e de tabii teşekkür ediyoruz. Evet, o söylediğim meşhur söz, demiryolu araçlarını yerli ve milli olarak kendi üretmeyen bizim gibi hat uzunluğuna sahip ülkelerin asla bu sektörde ve onun sağladığı katma değerlerden fayda sağlaması mümkün değildir. Üretmek zorundayız, bu kadar. Unutulmamalıdır ki sektörlerimizin bekası, iktisadi bekamız, iktisadi bekamız da ülkemizin bekası olacaktır. Biraz önceki söylediğimiz, gördüğümüz bunlar atölyelerimiz. Hangi yatırımları yaptık? iki bin on yedi ve iki bin yirmi yılı arasında bunlar, ha, üç yıl içinde. Elektrikli tren setleri son montaj atölyesi, orada bir fabrika aslında. Direklerini gördünüz. Alüminyum gövde fabrikasını birlikte gezdik, gördük. Test atölyemiz, kumlama, boyama. Bunları burada maddeler halinde arkadaşlar tek tek Kumlama, boyama, alüminyum gövde dayanım test standı, transportların enerji besleme sistemi revizyonu, kaynak eğitim merkezini, fren sistemi bakım onarımı test merkezini, fabrika alt ve üst yapı modernizasyonu, Ar Ge merkezimizi, TÜBİTAK'tan Kamak projesini, servis vagonları otuz adet, benim zamanımda bu alındı ve yapıldı. Servis vagon modernizasyonu yirmi adet. Aynı zamanda hiç kimseye duyurmadığımız, bunları kaydetmeyin ama Roketsan'a Metin hocamızın Roketsan'da olduğu için getirdiği sekiz çarpı sekiz silah, silah sistemi platformu ürettik. Cillop gibi. Testlerde süper geçtik. Siparişler bekliyor. Poligonu kapattık. Gizlice ürettik çünkü dünyada bu tür üretimler hep demir yolu atölyelerinde olur. Büyük olduğu için, büyük hangarlarda.